Fark, fark. seninle iyi arasında büyük bir fark var benimle senin aramda kocaman bir fark var kötüle benim aramda irice bir fark var iyiyle kötü arasında duran fark var seninle iyi arasında büyük bir fark var benimle senin aramda kocaman bir fark. fark. cehennemindeyim Hiç kimse duymamış sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış Korkular dolup taşınca komşular da Yalancı şahitler çoğalmış ordular da sapalmış. almış Sanki herkesin altında pozisyon sert penaltı Yer altından çıktım ben çoktan fareydim edin çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Gönlüm kavga etmek istemez bıktım da zaten sizlerle uğraşıp şaşırmış her laf anlatmak Beyinsizlerle sohbetler gerek gereksizlere Bakışlardan bellidir kim ne ister niyet senedir nedir Orada kimse yok mu Hadi biraz ses ver Burada ben sıkıldım Yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe fark, fark. Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var benim aramda irice bir fark